Kızılcık Şerbeti yeni bölümde bizleri sürpriz gelişmeler bekliyor. Videomuza başlamadan önce ücretsiz bir şekilde bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Hazırsanız başlayalım. Abdullah ve Işıl'ın ilişkisi gün geçtikçe daha da ortaya çıkarken bu durum Ünal ailesinde büyük bir kriz yaratacak. Pembe her ne kadar eşinin sadık olduğuna inanmak istese de duydukları onu gerçeklerle yüzleşmeye zorlayacak. Abdullah artık evliliğini bitirmek ve yeni bir hayata başlamak isterken Pembe bu evliliği kurtarmak için her yolu deneyecek. Ancak bu yolda karşısına çıkacak engelleri hesaba katmamış olabilir. Abdullah'ın Işıl'la yaşadıkları artık kaçamak olmaktan çıkmış ve bir ilişkiye dönüşmüş durumda. Pembe bu ilişkiyi fark ettiğinde Abdullah'a hesap soracak ve belki de bugüne kadar görmediğimiz kadar sert bir tepki verecek. Üstelik bu sadece Abdullah ve Pembe arasında kalmayacak. Diğer aile bireyleri de bu meseleye dahil olacak. Yaşanacaklar Ünal ailesinin dengelerini ciddi şekilde sarsacak. Özellikle Nilay'ın dedikoducu yapısı bu skandalın daha hızlı yayılmasına neden olabilir. Diğer tarafta Doğa ve Fatih arasındaki dengeler de giderek değişiyor. Doğa'nın değişen tavrı, lüzumsuz harcamaları ve Fatih'e eskisi kadar önem vermemesi Fatih'i huzursuz etmeye başladı. Fatih bu defa Doğa'yı aldatmayacak olsa da aralarındaki soğukluk ilişkilerini derinden sarsacak. Bu noktada Doğa'nın yanlışlarını fark etmesi için biraz daha zaman geçmesi gerekecek. Ancak bu uyanış geç geldiğinde her şey için çoktan çok geçmiş olabilir. Fatih ve Doğa arasındaki gerilim ilerleyen bölümlerde çok daha büyük bir krize dönüşebilir. Nursema ve Firaz arasında ise bambaşka bir hikaye şekilleniyor. Nursema, Firaz'ın başka bir kadınla vakit geçirdiğini gördüğünden beri onu kıskanmaya başladı. Bu kıskançlık duygularının depreşmesine neden olurken İlhami de durumu fark edecek ve Nursema'nın gönlünün Firaz'a kaydığını anlayacak. Ancak bu ilişkinin çıkmaza girmesi kaçınılmaz. Firaz Nursema'dan uzak durmaya çalışsa da Nursema'nın attığı adımlar bu durumu daha da karmaşık hale getirecek. Pembe ise Firaz'ın Nursema'nın hayatında olmasını kesinlikle istemeyecek ve bu ilişkiyi engellemek için elinden geleni yapacak. Firaz ve Nursema'nın yakınlaşması Pembe'nin baskısını arttırmasına neden olacak ve bu da Nursema'yı daha da zorlu bir duruma sokacak. Diğer tarafta Ünal ailesi için sahur vakitleri bir gelenek haline gelirken aile bütünlüğünü korumak için herkes elinden geleni yapmaya çalışacak. Ancak evin içindeki büyüyen krizleri kontrol altına almak giderek zorlaşıyor. Pembe aileyi ayakta tutmaya çalışsa da her bireyin kendi yolunu bulmaya çalışması Pembe'nin otoritesinin sarsılmasına neden olacak. Kıvılcımsa annesinin hastalığıyla mücadele etmeye devam ederken bu durum onun psikolojisini ve hamileliğini olumsuz etkileyebilir. Kıvılcım'ın stres seviyesinin artması bebeği için ciddi riskler doğurabilir.
Üstelik annesinin sağlık durumu kötüleştikçe Kıvılcım'ın psikolojik olarak yıpranması kaçınılmaz olacak. Peki yeni bölümde siz neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.